Temmuz ve Ağustos neden 31 çekiyor? 31 çekiyor İngilizce'de nasıl söyleniyor? Jules Caesar milattan önce Julien takvimini oluşturdu ve Temmuz ayına July, kendi ismini verdi. Ve dedi ki zirvede olacak, 31 çekecek. Bu arada Jules Caesar'ın İngilizce okunuşu Julius Caesar. Kendisi hiçbir zaman imparator değildi. Lakin Roma Cumhuriyeti'nin önde gelen liderlerindendi. İmparatorluğun da önünü açtı. Hemen arkasından suikastinden sonra öz yeğeni ve oğlum dediği Octavianus. Senato daha sonra kendisine ne diyecekti? August. Tarih sahnesine çıktı ve Roma'nın ilk resmi imparatoru oldu. Dayımdan benim neyim eksik dedi. Knuckle Method yönteminde benim de ismim zirvede olacak dedi. Ve hatta benim de ismim August, 31 çekecek dedi. Knuckle Method. Ayları çocuklara öğretirken şu şekilde sayma yöntemine verilen İngilizce isimdir. Knuckle. Şu tepedeki kemiklere knuckle diyorum. Arada kalanların ismi ise İngilizce'de valley, vadi şeklinde geçebilir. Bilginiz olsun. Bu arada çocuklara öğretim yaparken bu tepelere mountain, dağ da diyebilirsiniz. Şu boşluklara valley diyerek çukuru ifade edebilirsiniz. Sözün özü. Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz, July 31 çekti. August, Ağustos 31 çekti. Peki hocam, bir ayın 30, 31 çekiyor cümlesini İngilizce'de nasıl vereceğiz derseniz sahip olmak anlamındaki have fiili imdadınıza yetişir. July has 31 days. July'ın içinde 31 gün var derken aslında July, Temmuz ayının 31 çektiğini söylemiş oluruz. Peki Ağustos ayı kaç çekiyor cümlesinin İngilizcesi yorumlarda sizin. Hocam bilgi 10 numaraydı derseniz like, yorum, videoyu paylaşma vesaire gibi güzellikler cömertliğinize kalmış.